Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, altı on iki Mayıs haftasında gökyüzünde meydana gelen transitlerin bu hafta Koç burcuna olan etkilerini ele almaya çalışacağım. Bu enerji dolu haftada sizlere finansal fırsatların kapılarını açacak olan yeni ayın enerjisinden gerçekten yararlanmanızı bir defa tavsiye ediyorum. Mayıs ayının ilk haftasında Koç burcunda etkili olan yeni ay finansal fırsatları beraberinde sizlere getiriyor olacak. Beklediğiniz paraların elinize geçeceği, yeni kazanç kapılarının açılacağı bir hafta olacak sizler için diyebilirim. Bu süreçte karşınıza çıkacak yatırım fırsatlarını lütfen çok iyi değerlendirin. Ancak yatırım yapmamaya karar verirseniz elde ettiğiniz gelirlerin hızla harcanabileceğini de lütfen unutmayın. Hafta boyunca sürekli iletişim halinde olacağınız, bu nedenle de biraz dikkat dağınıklığı yaşayabileceğiniz bir dönemde diyebilirim sizin için bu haftaya. İletişim araçlarını sık sık kullanacağınız için çevrenizle olan ilişkilerinizde gerçekten yoğunluk zaten artacak. Bu durum enerjinizi birazcık tüketebilir, sizi yorabilir bu hafta içinde. Bu nedenle iletişimde daha dikkatli olmanız ve enerjinizi gerçekten doğru yönlendirmeniz gerekebilir. Şimdi hafta boyunca belki de bir araba alım satımı veya benzeri konular üzerinde de görüşmeler yapılabilir sizler için. Bu süreçte sözleşmeler imzalayabilirsiniz yine. Ayrıca uzun süredir böyle ertelediğiniz estetik güzellik işlemlerinizi de çok rahatlıkla yaptırabileceğiniz bir hafta diye de sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu hafta birazcık tabii boğa burcu deyince de yemekle ilgili harcamalarınız da birazcık artabilir. Tabii ki kilo almanız da bu da neden olabilir. Duygusal yeme eğilimlerine lütfen dikkat diyorum. Bu türden sorunları önlemeye çalışın. Çünkü bu birazcık genişleyebilir, büyüyebilir ve sorun haline gelebilir. Geçtiğimiz iki yıl boyunca zaten yatırım yapma ve para kazanma konusunda pek çok aslında yeni fikir ve gelişme yaşadınız. Bu hafta bu yeni fikirlerinizde aslında değerlendirme ve altyapı çalışmalarınızı tamamlama şansınız gerçekten çok yüksek. Böylece daha fazla para kazanabilirsiniz de diyebilirim sizler için. Hafta ortasında Boğa burcunda evet bir yeni ay meydana gelecek. Bu dönemde finansal dileklerinizi de şöyle bir yeniden gözden geçirin ve para konusunda lütfen olumlu düşünmeye çalışın. Bu süreç estetik ve güzellikle ilgili işlem, işlemlerinizde de başarı için de aynı zamanda çok uygun bir zaman olduğunu da aklınızdan çıkartmayın. İlişkilerinizde bu hafta ani kararlar alabilirsiniz sevgili koçlar. Evli veya bir ilişkide olanlar için böyle biraz tartışmaların önüne geçmek, sakin kalmak çok önemli olacak bu hafta. Eğitim hayatınızda ise sınavlar ve projeler nedeniyle gerçekten çok yoğun bir tempo sizleri bekliyor diyebilirim.
Bu hafta Koç burcunu etkileyen gökyüzü hareketlerinin getirdiği enerjiyi en iyi şekilde kullanarak hem finansal hem de kişisel anlamda verimli bir süreç geçirebilirsiniz sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.